Selamlar herkese. Bir saat okulda kaldık ve Sare çok mutlu.
Evet, öğretmenim bana Sare buraya yazdı ve bana taktı.
Evet. Eve çıkacağız şimdi.
Ve evet.
Kardeşimiz bizi bekliyor.
Evet. <laughs> Ve şimdi eve gidiyoruz.
Ben de kapıda bekledim.
Bay bay. Evet.
Ee, velilerle bayağı sohbet ettik. Sohbet, muhabbet. Şimdi eve doğru çıkıyoruz. Hadi yürü bakalım anneciğim.
Evet, gidiyoruz. Anne.
Ee, marketten eve gitmemiz, ay marketten diyorum, evden okula gitmemiz yirmi dakika.
Anne. Anne.
Hayır, on on yirmi dakika.
Anne.
Evet. on dakika çıkış, on dakika iniş.
Ben biz ne yaptık söyleyeyim mi arkadaşlarımla?
Evet.
Arkadaşlarımla boyama yaptık.
Ah, suyumuzu düşürdük. Ay. Bugün sakarlıklarımız üzerinde.
Arkadaşlarımla boya yaptık.
Aa, harika.
Yapboz yaptık. Ve oyun oynadık.
Ben sizin sesinizi duydum, şarkı söylüyordunuz.
Öyle mi? Ne söyledik?
Eğlenceli şarkılar sanki söylüyordunuz. Ne söylediniz?
Patates adamı.
Patates adamı mı söylediniz?
Evet.
Söyle bakayım.
Ben daha söylemeyi bilmiyorum.
Biliyorsun. Nasıl bilmiyorsun?
Ama birazcık biliyorum.
Biliyorsun. Söyle. Bildiğin kadarıyla söyle.
Ama yine de adam, patates adam.
Patates adam. Gözlerini açmış, öylece kalmış. Değil mi?
Evet.
Ağlayacak bir şey yok değil mi? Sare Sare hiç çok heyecanlıydı zaten.
Evet.
Aytu biraz ağlamış.
Evet. Evet, biraz ağlamış.
Patates adam.
Ama okulda hiç ağlanır mı?
Hayır, okul eğlen, yani öğren, öğren, öğrenme yeridir. Kızım önüne bak.
Ya sen yaptın.
Evet, şimdi yukarı doğru tırmanıyoruz. Hava güzel bugün.
Anne ben o atabilir miyim bir şey olaya?
Anlat bakalım.
Ben boyama yaptım arkadaşlarımla.
Evet.
Ondan sonra öğretmenim
Heh. İsmini mi sordu?
de evet ben geldim.
Hı.
Bir sonra arkadaşlarım gelmişti ilk önce.
Hı.
Sonra ben geldim. Sonra ismimi söyledim, Sare dedim.
Evet, çünkü içeri bizi sokmadılar giriş bölümüne.
Evet.
Sare'ye evden terlik koydum. Temiz terliği vardı. Tabii kışın panduf alacağız. Ee, içeri yardımcı abla vardı. O soktu Sare'yi. Sare dedim ben dışarıda bekliyorum. O da tamam dedi. Hiç arkasına bile bakmadı yani. Çünkü Sare çok akıllı bir çocuk. Hadi yürüyelim.
Olaya bir şey anlattım.
Babaannene de anlatabilirsin. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz.
Yarın gideceğiz.
Evet, yarın öğretmenin yazar kaçta gideceğimizi.
Tamam. Öğretmenim, öğretmenim diyeceğim ben.
Evet.
Mesela ne yaptık söyleyeyim mi anne?
Hı.
Mesela şey yaptık.
Hı.
Mesela
Ne yaptı?
topladık oyuncakları. Öğretmenim de saydı.
Hmm.
Ondan sonra biz kalemleri topladık.
Hmm.
Kızla.
Aferin.
Benim yanımdaki kızla.
İsmi neydi?
Ee, unuttum ya.
Olsun, öğrenirsin zamanla. Aziz Allah. Şu anda çok yorulmuyoruz. Aşırı sıcak olmadığı için. Dediğim gibi on dakika. on dakika bile sürmüyor. Merdiven inip çıkacağız o kadar.
Anne başka ne yaptık söyleyeyim mi?
Tabii ilkokula gittiğinde mecburen servise vereceğiz.
Anne ne yaptık başka söyleyeyim mi?
Hı. Şimdi ezan okunsun.
Hmm.
Neyi?
Anne. Bak bebek arabasını oraya neden bırakmışlar?
Ha, olsun. Eve giriyor herhalde, o yüzden. Ormanların içinden yürüyoruz.
Anne. Başka ne yaptık söyleyeyim mi?
Aziz Allah.
Başka da şey yap. Başka da bir sürü boyama yaptık.
Oh, çok güzel esiyor. Hmm.
Hem de başka toplama yarışı yaptık. Öğretmenim saydı. Biz kalemleri topladık o kızla. Benim yanım oturan kızla. Biliyor musun?
Hmm.
Topladık. Ama yine de çok eğlendik.
Hmm.
Biliyor musun? Çok eğlendik.
Evet.
Ama yine de çok eğlendik. Küçük okuluma girdiğim için çok...
Merdivenleri saymayı unuttum bak anne. Say demişti. iki yüz tane vardır herhalde.
Hani bir sürü arkadaşım vardı.
Hmm. Işık niye öyle çıktı?
Huh, bir,
Üç.
Üç. Anne, okulda o kadar çok eğlendim ki.
Evet. Aferin sana.
Anne, işte bir de ağlama sesimi duydun mu?
Hayır, sen niye ağlayacaksın ki zaten?
Hiç ağlamadım.
Okul ağlama yeri değil ki.
Hadi anne çık. Az kaldı.
Ezan okunurken sessiz olmamız gerekiyor.
Sen beni...
Hmm, aynen. Orada arı var anneciğim. Bu taraftan yürü. Yürü.
Ne yapmış kaplumbağaya?
Yürüsene.
Ne yapmışlar?
Ezilmiş.
Neden?
Bilmem.
Birisi ezmiştir onları.
Evet.
Değil mi? Ama yine de hiç hareket etmiyor. Geldik.
Aynen, az kaldı.
Evet.
Hemen çıktık, farkında mısın?
Fark ettim.
Hava sıcak değil ya.
Evet. Hiç de yorulmadım.
Yağmur yağdığında ince bir yağmurluk alırım. Şemsiyesi var, botu da var.
Evet.
Kar yağınca zaten gitmeyiz. Geçen sene yağmadı kar.
Evet.
Kar tatili olur zaten.
Geldik. Geldik anne.
Evet. Geldik kızım. Hemen çıktık vallahi.
Babaannem olmuş.
Kenardan sekiz dakika sürdü çıkmamız.
Öğretmenimin yazdığı şeyi göstereceğim.
Tamam.
Buraya babaannemi. Tamam mı?
Bakalım Yusuf Eren uyuyor mu? Ne yapıyor? Evi toplamıştık birkaç.
Acaba babaannem nasıl?
Kahvaltı yaptık, çıktık zaten.
Acaba
on bir buçuk saat.
acaba babaannem mamasını vermiş midir?
Ben yedirdim mamasını. Yusuf Eren'in altına aldım. Mamasını yedirdim. Emzirdim.
Anne.
Biz eve giriyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Ben de böyle bir
Sevim'in Yuvası ve ailesine desteklerinizi bekliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın.